Kanka. Abla. Efendim. Ne yap abi ya? Bizim odamız kaçıncı? Hakikaten bizim odamız kaçıncı? Bilmiyorum. Şuraya, şu ona bir soralım. Hadi gelin. Buyurun. Biz odamızı bulamadık. Bizim karşı odamız olabilir. Bizim karşı odamız nerede? Abiler. Üf, gelin bizi takip edin. 8. numara ama biz de 9. Demek ki aynı yerdeymiş. Aynen aynı yerdeymişiz kanka bu kızlarla. Öf, ama siz oraya sığmazsınız, ben onu söyleyeyim. Öf, niye sığmayalım ya? Geçin. Öf, burası mı? Evet burası. Biz de istemiyoruz da. Ben ablamın yanında uyurum. Ben de ablamın yanında uyuyorum. Tamam o zaman anlaştık. Ben üstümü değiştireceğim. Tamam. Ben de burada oturacağım. Ben de. Ay. O erkeklerin karşısında olduğumuza inanamıyorum. Ben de inanamıyorum abi ya. Ben de. Ay çok uykum geldi. Abi ya burada. Ana! Pardon arkadaşlar. Hadi uyku vakti çocuklar. Tamam abla. Tamam abla. Bir gün sonra. Kanka. Ne? Çok sabahtan hırsızlar, şuranın kapısı açık. Hırsız girecek, kapatsam mı? Kanka çok ses çıkar hırsız sonra. Ya vallahi kanka çok diş aç kapatasım geldi. Boş ver kanka ya, gel geçelim içeri. Kanka. Ay şu çok güzel. Kızlara mı götürsek? Kanka aşık var mı oğlum sen?
Bir tane kız. Yo, ne alaka? Kanka. Şimdi deme bak. Biraz içmiş olabilirim. Kanka ya. Niye sabahtan beri böyle garip davranıyor bu diyor mu? Diyor. Ya tamam ama birazdan bir şey olmaz ya. Kanka evet. Aa, açık kapıyı açık unutmuşuz. Neyse kapatayım bari. Ay, yüzüme çarptı. <laughs> Yüzüme çarptı. <gasps> O tekne. Aa, o tekne. Aa, ne oldu? Gözüne kafamı çarptı. Gel hastaneye gidelim. Bana ablam geliyor uyuyacağım diyelim. Hemen kalk. Abla. Abla. Efendim. Efendim. Aa. Ne? Ne olmuş sana? Hemen hastaneye. Dur ya da krem mi sürsek? Gel krem sürelim mi? Abla getirdim. Abla getirdim. Getirdim abla. Ha. Tamam, teşekkür ederiz. Gel. Şöyle kaç tane. Tamam. Ay, tamam. Bunu şöyle tuvalet. Bak bir daha yapma, tamam mı böyle şeyler? Söyle. Tamam. Abi ya. Tamam abi ya. Yeme. Olur. Olur. Gidelim. Aa, evet olur. Ama akşam gidelim bence. Aynen akşam gideyim. Ben de onu diyecektim. Akşam olur. <gasps> Akşam oldu. Ay, hadi gidelim. Geldik. Geldik kızlar. Aa, geldik mi? Hadi. Hı. Ay, aferin bana. Ben en sevdiğim. Herkese bakayım. Ben biraz kayayım. Emin misin?
Ay çok güzel çıktılar. Ay midem bulandı. Ağlamayın. Tamam. Gidelim. Bunlar oteldeki kızlar. Aynen kanka. Neyse. Kanka burada çok şey yok ya. Kanka. Kanka ne ama biletlerim. Neyse. Gidelim. Biz gidebilir miyiz? Tabii ki. İkinci yere gidelim. Teşekkür ederiz bizi doğal donanımıza. Rica ederiz. Hakikaten bir şey yok. Rica ederiz. Bu arada ben Berkay. Ben de Berat. Tamam. Da niye kendi kendine çalışıyor? Tren kendi kendine çalışıyor. Vallahi Aa, anne tren. Ay ne annesi ya abla tren. Tamam gidelim hadi. Tamam gel buraya gidelim. Biz de şey ben binebilir miyim? Tabii. Gel sen de bizim otelde. Ah! Kaldılar. Kaldık. Neyse inelim şuradan. Aynen inelim. Bir keyfimiz vardı. Onu da yok ettiler. Aynen ya. Resmen keyfimizi yediler. Aynen. Öf. Ha. Neye binsek?
Ya biz gidelim. Ya da kayalım mı? Otururuz en iyisi. Biz de binelim. Ya buradaki her şey. Ay. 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 Midemiz bulandırdı. Aynen ya. Aynen ya. Bu nasıl bir şey? Kanka. Kusacağım. Ya kusma. Vallahi midem bulanıyor. Binelim işte. Gel buraya. Vallahi çok mide bulanıyor. Ay, aynen. Of ya.